Oyunun ya. Allah. Gene dondu. Ya senden kurtulsam sizden kurtulamıyorum. 30 kişi saldırıyorsunuz. Yeter artık ya. Kafayı yedi. Evet, 14 abone olmuşum. 12 aboneden 14'ü bayağı büyük bir başarısızlık. Şaka şaka başarı. Yani eyvallah, ne diyeyim. Sayenizde buraya geldim yani. Daha da diyecek bir şey yok herhalde. Bak watch watch. Bir de 2 haftadır video atamamın nedeni, ben Bed Wars videosu atacaktım. Atamadım. Atamamamın nedeni de bazı sebeplerden dolayı bayağı yoğunum bu hafta. Video çekecek halim yok. Çıkmaya halim yok. Çok yorgun bir günden geldim. Ya tüm sinirimi senden çıkartacağım. Bundan sonraki videoda araba videosu olur. Agam karakter değiştireceğim lan oyun ortasında. Kafayı yedirttiler bana. Ninja olacağım. Merhaba. Oğlum geçirin bak bu oyunda ne söyleyeyim mi? Bak bir kere bile hata yapmadım. Senin içinden geçiyor. Beyler silah düellosu yapacağız. Hadi bakalım. Hop. Yallah yapacağız lan, bir dur. Dur lan, dur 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 dur. Ya. Bunlar free. 100 TL. Çok şanslıyım. Kimse şansımı sorgulamasın. Öyle böyle bir şansım yok. 90'dan sonra bir tane daha işimize yara gelecek. Ninja olduk be.
Oğlum nasıl vuruyorum bak, kılınç darbesini şey yaptı herife bak ya. Aga kılınç atıyorum, sen nasıl bana şey atıyorsun? Bana bir söyler misin? Ya gerçekten bak kılınça basıyorum. Allah Allah Allah. Senin de ah diye bir koyarım şöyle, bir koyarım şöyle. İki kere kaç kere vurdum lan? Abi gir buna, gir buna da gir buna, Allah belanı. Yani bu videoda buraya kadar. Şaka şaka, boss'a geleyim bir. Boss'a geleyim, bölüm bitecek. Abi kılınç değerli su. Kafama kafama vurma artık. Oha lan, oha oha oha. Ah, taktiği buldum. Taktik maktik yok, hadi bam bam. Aga taktiği buldum. Lan oha. Kırmızı mı? Aman. Kırmızı modu açtı. Ama bilmiyor ki ben hileciyim. Hadi bir sonraki videoda bay bay. Bir sonraki videoda.